Doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam Allah Teala e, sebepler e, zincirinde e, sonucunda yaratıyor e, yaratacağı şeyleri ve sebeplere yapışmamızı da emrediyor. Yani bir insan hani şifaya kavuşacaksa e, doktora gitmesi lazım ilaç kullanması lazım, bu sebeplere yapışması lazım. allah Teala o şekilde gönderirim buyuruyor çünkü. Ne bileyim işte çocuk sahibi olması olmak istiyorsa evlenmesi lazım. Efendim zengin olmak istiyorsa çalışması lazım. Ne bileyim başka sebeplere yapışması lazım. Da biz bazen kantarın topuzunu kaçırıyoruz. Yani sebepleri artık şey hedef olarak görüyoruz. Sanki Allahu Teala sebepleri yaratmamış da sebepler bizim o işimizi yaratıyormuş gibi. Şimdi sebeplere mi güvenmeli? Sebepleri yaratana mı güvenmeli? Yani soru bu. Şimdi zamanımızda Mustafa Bey böyle bütün toplumu hızla kuşatma altına alan stres, depresyon gibi ruhi hastalıkların, rahatsızlıkların önemli bir sebebi de sebepleri yaratana değil ya sebepleri güvenmektir. Evet. Halbuki dinimiz sebeplere yapışmamızı fakat bunlara güvenmememizi emrediyor. Sebeplere güvenen sebepleri çok zorlar. İstediği olmayınca başkalarını ve kendini suçlar. Niçin olmadı? Kim buna mani oldu diye suçla, suçlu arar. Arusu yerine gelmeyince bunalma girer, ruhi dengesi bozulur. Bu davranış kişinin tevekkülünün azlığını gösterir. Allah-u Teala emretmiştir. Sebeplere yapışın diye. Hani şimdi e, bu tarihi dizilerde o senaryoları kimler hazırladılarsa yani Allah Teala razı olsun kim hazırlarsa o sultanların ağzından çok güzel bir ifade kullanmıyor. Doğrusu o İslamiyet onu bildiriyor. Biz zaferle değil seferle emredildik diye. Biz de sebeplere yapışmakla emredildik. Din olar dinimiz bize bunu bildiriyor. Sebeplere yapışmak. Hastalandım doktora gideceğim. Ama şifayı veren doktor değil. İlaç da değil. Doktor ilaç şifa için Allah Teala'ya yarattığı sebeptir. Vay efendim bu doktor benim annemi yedemedi. Ben bunu vurayım. Ya bir, bir sürü şeyler oluyor değil mi? Ya doktor şifa verseydi, şifa verecek gücü olmuş olsaydı kendine verirdi. Ve şimdi bu sahabe o doktorun aynı şekilde ahirete intikal eden diyen ki annesi babası dedeler, nineleri, yani, akrabalar var evet değil mi? Tabii, öyle tabii. Onları kurtarırdı. Öyle bir durum söz konusu değil. Ve kendisi hastalanmazdı. Kendisi hastalanmazdı. Sizin de ifade ettiğiniz gibi kendisine şifa verirdi. Dolayısıyla Doktor vesiledir. İlim öğrenmekte sebepler vardır. Benim çocuğa bunu öğretin. Öğretin de meşakkatı var, sıkıntısı var. Çocuk ettiyse hani bir söz vardır. Veren olgun alan da uygunsa. Veren tamam veriyor. Ama alan uygun değil. Alan uygun değil. Yani yapsın müsait değil. İstediğin kadar anlat. Hani birisi e, çocuğuna böyle nasihatlerini dinlemez. Bir gün deniz kenarında ee, böyle bir şeyler anlatmaya başlamış. Bakmış çocuk sessiz dinliyor. Aa demiş çok güzel demiş. O da coşmuş. Epey anlatmış bir saat. Ondan sonra demiş oğlum ne anladın? Ha demiş baba demiş sen anlatırken demiş. Ben demiş işte dalga kıyıya vuruyordu. Onu saydım 180 defa vurdu demiş. <laughs> 180 tane dalga saymış. Evet, <laughs> 180 tane dalga Babası say. boşa konuşmuş. Babası boşa konuşmuş. Yani e, alıcı değil alıcı değil. Yani boşu boşuna nefesini tüketme. Evet. Hani bir şey daha anlatırlar ya, onu zaman zaman hep anlatıyoruz. E, o da çok hoşuma gidiyor benim, eğitimciden geldiğim için. Adam konferans söyleyecekmiş. gitti konferansa. bakmış ki bir kişi gelmiş, dinleyici olarak. Adam bakmış, bakmış, ona demiş ki ya demiş, ben demiş hazırlık da yaptım demiş, ne yapayım ben şimdi? Demiş, ben demiş anlamam o işlerden, o gelen adam. Konferanstan manfaraten anlamam. Ben demiş seyisim, at bakışçısıyım. Ama demiş benim atların hepsi gitse, kaçsa, birisi kalsa ben ona gene bakarım demiş. Ha demiş adam coşmuş. İşte bir saatten fazla anlatmış. Sonra da sormuş. Nasıl demiş. Hoşuna gitti mi? Demiş. Efendi demiş ben zaten demiş başından söyledim. Seyisim anlamam ben konferanstan, menfarastan. Şimdi benim atların hepsi kaçtı. Gitti. Bir tanesi kaldı ama diğer atların arpasını da o bir ata yedirmez. <laughs> <laughs> o bir atı da çatlatmam yani. Bir atı da çatlatmam. <laughs> <laughs> Dolayısıyla sen evet. diğerler gelmeyenleri de ayrıca bana yüklemeye kalktın. O olmaz. Bu sebepten dolayı e, hani allah Allahu Teala sebepleri yaratmıştır. O sebeplere göre çocukların eğitim işi de, insanların anlayışı da. Hatta Peygamberimiz insanların anlayacak. Hani önce kabiliyetin <laughs> kapasitesini göreceksin ve anladıkları dille anlayacakları kadar söyleyin. O kadar söyleyin. Lazım olduğunu onu anlatacak, onu anlayacağı şekilde söyleyin. Onun dışında söylemeyin. Ama e, açık net bir şekilde allah Teala, allah Teala peygamberleri aleyhissalatu vesselam hepsini ama sonra bu peygamberlerin eshabını aleyhüm rıdhan, ve bu peygamberlerin varislerini evliyasını kendine iman etmek, ebedi saadet yurtu olan cennete gitmek için vesile, sebep olarak yaratmış. Bunlar götürmez, götüremez. Melekler de buna dahildir buyuruyor. Mesela peygamberler sadece anlatır, davet eder. Ha o peygamberi inkar edince cezayı Cenab-ı kendisi verir. O değil, veren o değil. Efendim işte ben bir zatın aynı şekilde işte kitaplarını okuyarak işte çok büyük nimetlere kavuştum. Amenna doğrudur. Ama o zatın kalbine de onun üstadından, ona onun üstadından, ona onun üstadından en son Peygamber Efendimiz'den geliyor. Peygamber Efendimiz diyor ki beni Rabbim terbiye et. Yani allah Teala'dan geliyor. Onlar vesiledir, sebeptir. Onu mabut tanıma diyor. Onu mabut tanıma. Mabut sadece allah Teala'dır. Sebebe, vasıtaya tapınma yani. Tapınma. Onu güzel ifade ettiniz. Yani tapılacak o sebepleri yaratandır O sebepleri yaratandır ee, Şimdi Bir ifade geçiyor da e, İslam alimleri diyor ki Kapıya kilit takarken de Ya Rabbi bu kilidi senin kazanı değiştirmek için değil Senin emrine Adetine uymak için takıyorum Ya Rabbi eğer malıma birini musallat edersen Senin takdirine razıyım Bu malı benim için mi yarattın Yoksa başkası için yaratıp Ben de emanet olarak mı bıraktın Bilemem diye kalbinden geçirmelidir. İfadesi geçiyor kitaplarda. Ama ne güzel ifade etmişler. Ha. Ne güzel ifade etmişler. Efendim işte nasıl olsa Cenab-ı Hak rezzaktır. İstediğim şekilde rızkımı getirir. Gönderir. O da yanlıştır. Hani demin siz şey yapıyordunuz ya. Bunun iki ucu var. Ortası lazım bize. Mesela vaktiyle de böyle bir derviş daha da bir mağaraya gitmiş. Tevekkül etmiş. Nasılsa demiş bana bir yiyecek gelir. Allah öyle gönderir bir yerden. Günlerce bekliyor. Şu açlıktan öleceği sırada o kavme gönderilen peygamber hayattaymış. Vahy ediyor allah Teala o peygambere. Git o ahmak kuluma söyle. Şehre girip insanlar arasına karışmazsa onu açlıktan öldürürüm. O benim adetimi bozmak mı istiyor? Peygamber haber verince şehre gelir. Şehirde her tarafta bir şey getirilir. Karnı doyar. Kullarımın rızkını doğrudan doğruya göndermeyip kullarımın eliyle onlara göndermeyi sever mealindeki ayet-i kerime meşhurdur buyuruyor. Dolayısıyla yani bazı kullar mesela Cenab-ı Hak cömert yaratmış. O kulları vasıtasıyla diğer aciz, fakir, aç kullarına doyurmakta, giydirmekte. Ama o kimse tamam doyurduğu şekilde Cenab-ı şöyle şükretmesi lazım. Beni böyle işlerde istihdam ettiğin için Ya sana şükürler olsun der. Yoksa ben olmazsam siz öleceğiniz, ben olmazsam sizi şıpla siz çıplak kalacaksınız. Sizi ben doyuruyorum. değil o. Allah-u Teala doyuruyor. Ha seni mi doyurdu? O orada onun etmeni yiyenler de ona dua eder, şükreder. Ama gönderenin cenab Hak olduğunu bilir. Sebep olarak onu yaratmıştır. Yok ya şeyde Musa Aleyhisselam mesela Firavun'un suda boğularak helak, olması, helak olmasını Allah-u Teala'dan an diledi. allah Teala buyurdu ki duanı kabul ettim. Ama buyurdu, bak Firavun, Tanrıyım ben diyen kimse. Dedi ki kullarından işte şu kadar kimseye her gün şu kadar hayvan kesip onların karnını doyuruyor. O bu işe devam ettikçe onu suda boğmam buyurdu Cenab-ı Hak. Ya Tanrıyım diyen adam. Doh. boğmam dedi. O dedi bu işlere devam ediyor. Dolayısıyla, dolayısıyla e, ee, kitaplarda el er talimleri tevekkülü tam olan kimse sebepleri değil sebepleri yaratana Allah-u Teala sığınır. Ona güvenir. Nitekim bir hadis-i şerifte bir kimse Allah-u Teala sığınırsa allah Teala onu her işine yetişir. Hiç ummadığı yerden ona rızık verir. Her kim dünyaya güvenirse onu dünyada bırakır buyuruldu. İbrahim Aleyhisselam mancılığa koyup ateş atıyorlardı. Hasbi Allah ve ni'mel dedi. Yani bana Allah yetişir dedi. O iyi vekil yardımcıdır dedi. Ateşe düşerken Cebrail Aleyhisselam gelip bir dileğim var mı diye sorunca var ama sana değil dedi. Aha <laughs> o çok yüksek derece. O anda bir de yani. O anda bile ateşe giriyor. Var da diyor sana değil diyor. Var ama sana değil. Ee, ve böylece Hasbiyallah sözünün eri olduğunu gösterdi. Var ama sana değil. Sen de sebepsin. Yani Cebrail Aleyhisselam da olsan Azrail Aleyhisselam da olsan Allah'tan yarattığı mahluktur. Mahluktur. Ha bazıları efendim işte hafife mi? Hayır hafife almak değil. Ama yani, yaratılmıştır yani. Tabii. Yani halikla mahluku birbirine karıştırmamalı. Yani biz sebeplere yapışırız ama sebeplerden değil. O sebepleri yaratandan biliriz. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.